Evet değerli Tab 1 TV izleyenleri, yine sizlerle birlikteyiz. Bir kadın girişimcimizle birlikteyiz. Sevgi Aykul, Sevgi Organik Sirkeleri. Biz ona sirkelerin annesi diyoruz gerçekten. Çünkü ürettiği sirkeler inanılmaz. Sizin bizim bildiğimiz sirkeler değil. Efendim öncelikle tebrik ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Evet, Türk Dünyası Akademisyenler ve Bürokratlar Birliği, Dünya Muhabirler Birliği, Türkiye Başkanlığı ve İç Anadolu Birliği Bilim Kurulu tarafından yılın kendi kategorinizde yılın kadın girişimcisi seçildiniz. Evet.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. 20 yıldır yapmış olduğum emeklerimin karşılığında bugün çok mutlu oldum. Sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Ben Sevgi Aykul, Sevgi Organik Sirkeleri. 35 çeşit sirkem var. Şifa maniyetindedir. Hepsi doğaldır. Alıç sirkesi, elma, aronya, çilek, ananas, zencefil, zerdeçal. Herkesin bunlarla şifa bulması amaçlı Sevgi Organik Sirkeleri teşekkür ediyorum hepinize.
Evet, buradaki sirkelerin gerçekten yapımı, her şey organik ve bizim aklımızın da ötesinde, yani hiç bilmediğimiz sirke çeşitleri var. Andız ne?
Alıç sirkemiz, kalp damar, şeker, kolesterol, aronya kanser hastalığı ve şeker, yaban mersini göz ve yine kanser hastalığı, zencefil, zerdeçal sirkemiz var böyle.
Alıç sirkesi.
Covid'deki doktorlarımızın isteği üzerine yapmıştım. Elhamdülillah sonuç buldu. Çok memnuniyet var. Bunun üretimini hızlı bir şekilde büyüteceğiz inşallah. Çilek sirkemiz yine İtalya'ya kolesterol için gitmişti. Gül sirkemiz var. Olmazsa olmaz bayanların çok talep ettiği gül sirkesi. Herkese şifa olsun. Teşekkür ediyorum bana.
Bu gül sirkesi neye yarıyor?
Gül sirkesi bağışıklık sistemi, yüz toniği için ateş düşürücü özelliği var ve frekansları Efendimizin de sembolü efendim.
<laughs> Evet. Evet değerli Tab 1 izleyenleri, gördüğünüz gibi gerçekten ülkemize değer katan, ekonomik olarak da gerçekten çok büyük katkı sunan bizlere ve sağlığımızı ön planda tutarak sağlıklı sirke budur diyebileceğimiz Sevgi Aykul hanımefendiyi tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kal.
Sağ olun.